İşte Analiz programı olarak Konya'da Ceylan Ofset'e konuk olduk ve yanımızda Murat Bey var. Murat Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş altı Konya doğumluyum. Takribi yirmi beş senedir baba mesleği matbaacılıkla uğraşıyorum. Vefat ettiği tarihten bu yana işi yürütmeye çalışıyorum. bin dokuz yüz altmış dokuzda kuruldu Ceylan Ofset. Biz babamızdan devraldık. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. Ayrıca işte iki çocuğum var, bir oğlum bir kızım var.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Ceylan Ofset bin dokuz yüz altmış dokuz yılında rahmetli babam tarafından kuruldu. Daha önce tabii ki kendi matbaacılıkla uğraşıyordu. Kendi işlerini bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurdu. bin dokuz yüz doksan altı tarihinde de vefat etti kendisi. O günden bugüne de ben devam ediyorum. Babamızın yanında çalıştık. Hani okuyorduk ama gayri ihtiyari, tabii Anadolu'da hep böyledir. İşte okul bitince babamızın yanına geliyorduk. O günden bugüne de hani çıraklıktan başlayıp işte ustalığa kadar gelen bir dönemde devam etmeye çalışıyoruz. yirmi beş yıl oldu. Yani ben şahsım olarak idare etmeye başladı.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Matbaa sektöründe bizim broşür katalog biliyorsunuz. Ağırlıklı olarak butik, yani katalog üzerine çalışıyoruz. Ama tabii bunun haricinde kitaptır, katalogtur, kutu ambalaj imalatımız da var. Mesela şöyle anlatayım, çorap etiketi dahi üretiyoruz. Yani kağıt materyal olarak üzerine her şeyi uygulayabiliyoruz. Yani sıfırdan başlayıp istediğiniz her ürünü, hani bu çikolata kutusu olabilir, etiket olabilir. Bütün imalat var. Yani aklına, aklınıza gelebilecek her şeyi üretebiliyoruz. Kağıtla üzerine olan bütün şeyleri üretebiliyoruz.
Kalite politikanızdan bahseder misiniz?
Biz işimize başlamadan önce, mamul üretmeden önce aldığımız ham maddenin dahi kontrol yapmak zorundayız. Çünkü geri dönüşüm yok yaptığımız işin. İkincisi baskı öncesi ve baskı sonrasında bu aşamalarda bu işleri sadece kontrol eden elemanlarımız var. Üretildikten sonra müşterimize gidene kadar, sevkiyatını yapılana kadar bunların kontrolü sağlanıyor. Ve bu şekilde, çünkü kabul görmek zorunda. Çünkü reyon mal üretiyorsunuz yerine göre renk farkları, ton farkları olmamak zorunda. Çünkü bir nevi müşterinizi siz temsil ediyorsunuz. O şekilde mamuller satılabiliyor. Beğenilir hale getirmek zorundasınız. İçindeki mamul iyi olabilir ama dışındaki ambalajı kötü olduğu vakit müşteri diyor ki ha bu kötü mal. İzlenim yaratıyor. Onu kaybetmek bize ait. Yani müşterimiz bize o işi teslim etmiş oluyor. Siz de bunu yerine getirmek zorundasınız. İşimizi iyi yapmak zorundayız. O yüzden sadece bu işleri takip eden elemanlarımız var.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.